Soralım, bir uzmana soralım. Metin Gürcan telefon attığımızda, güvenlik uzmanı, e, yıllarca tabii eski bir asker olduğu için de NATO ittifakının içinde görev yapmış da bir isim olarak bize en doğru bilgiyi verecek. Şöyle madde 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 kafamızdaki soruları sormak istiyoruz. Hoş geldiniz Metin Gürcan.
Sağ olun Yavuz Bey.
Şimdi gerçekten madde madde böyle kısa kısa sorularla gidelim. Ee, herkes bir anlasın. Benim de kafamda çok soru işareti var.
Evet.
Mesela Norveç'te bir tatbikattan bahsediyoruz. Bu bizim bildiğimiz askerlerin arazide olduğu, işte tankların, topların falan kullanıldığı bir tatbikat değil anladığımız kadarıyla.
Değil, değil.
Bir salon tatbikatı değil mi?
Ee, aynen.
Orayla ilişkin kısa bir bilgi alalım öncelikle.
Aynen. Şimdi aynen dediğiniz gibi Yavuz Bey, yani tatbikat deyince biz hemen aklımıza tabii arazide birliklerin, askerlerin yayıldığı, aktif operasyonel görevler yaptığı e, şey, hareketlilik aklımıza geliyor ama e, ofiste e, harekat merkezi simüle edilerek böyle ofis ortamında oynanan harp oyunları da e, biz bunlara komuta yeri tatbikatı diyoruz, e, genelde oluyor. NATO'nun da çoğu tatbikatı aslında bu şekilde, yani harekat merkezinde komuta kontrol mekanizmalarını, karar alma ve karar destek süreçlerini güçlendirmek maksadıyla e, arazide herhangi bir birlik e, o, aktivitesi olmadan yapılan harp oyun, harp oyunları e, da tatbikat olarak adlandırılıyor.
Peki. Peki burada subaylar yan yana mı oluyorlar?
E,
Mesela Türk subaylar, Norveçli subaylar, herkes aynı salonda mı bulunuyor?
tabii ki, tabii ki. Aynı, aynı harekat merkezi içerisinde veya harekat merkezi olarak e, kodlanmış aynı bina, aynı ofis ortamında bulunuyorlar. Şimdi bu bahse konu tatbikat e, Trident Javelin iki bin on yedi tatbikatı. E, bu tatbikatta tabii ki e, Sayın e, Cumhurbaşkanı'nın söylediği gibi kırka yakın bizim e, muharip unsurumuz değil ama karargahta planlamacı ve karar destekçi rolünde olan e, askerimiz var. Yani rütbeli personelimiz var. Şimdi bu tatbikatta Türkiye'nin e, sıkıntı e, yani yarattığını düşündüğü iki husus var ki aslında çok haklı gerekçeler. Bu hususlardan bir tanesi biliyorsunuz bu tatbikatta, yani Trident Javelin iki bin on yedi tatbikatında e, komuta kontrol karargahı olarak e, kullanılan bir merkez var. Bu merkezde Basın ve Halkla İlişkiler Ofisi, tabii ellerinde jenerik bir oyun var. Bu oyunda da kesinlikle bu jenerik senaryolarda, tatbikat senaryolarında gerçek ülke isimleri, gerçek lider isimleri, gerçek yer isimleri, coğrafi tanımlar kesinlikle kullanılmaz. Yani tamamen hayali, hayal mahsulü olması lazım ki o yüzden zaten simülasyon olsun.
Kurmaca, kurmaca. Evet.
Aynı zamanda e, bu harekat merkezlerinde e, gerçek e, ülke isimlerini ve gerçek e, krizleri, sorunları e, çağrıştıracak isimlerden de kaçınılır. Yani bu diplomatik nezaket gereğidir.
Şimdi bu harekat merkezinde oynanan bu oyunda, tatbikatta Basın ve Halkla İlişkiler Ofisi'nin faaliyetleri var.
Tamam.
Şimdi bu harekat e, yine tatbikat kapsamında Chatter isimli e, Twitter benzeri onu simüle eden bir program oluşturulmuş ve bu programda görebildiğimiz kadarıyla tatbikat senaryosu içerisinde e, bu aynı e, NATO karargahındaki e, Komutanlık Basın ve Halkla İlişkiler Ofisi'nin faaliyetlerini e, denetleyecek e, bir oyuna geçilmiş. Bu oyunda e, ne yazık ki e, yani NATO'nun resmi açıklamalarına göre
Şimdi bir saniye, bir saniye, bir saniye araya girmek isterim. Şimdi burada ne amaçlanıyor? Mesela basın halkla bir, bir kriz var, bir savaş var. Basın halkla ilişkiler e, birimi nasıl çalışıyor diye mi bakıyorlar orada, o tatbikatta?
aynen. E, şimdi tabii adı konmasa da veya söylenmese de NATO'nun, yani özellikle siz Norveç'te, Kuzey Avrupa'da bir tatbikat e, senaryosu oynuyorsanız e, kuvvetle muhtemel karşınızdaki hasım Rusya'dır.
Evet.
İşte Rusya'nın da son zamanlarda hibrit savaş olarak bizim formalize ettiğimiz e, konvansiyonel yetenekler kadar, yani sahadaki arazideki askeri birlikler kadar sosyal medya, e, algı operasyonlarının da biz çok ciddi anlamda artık küresel anlamda e, önemli e, harekat fonksiyonlarından birisi haline geldiğini görüyoruz.
Savaşın, savaşın, savaşın bir parçası, savaşın bir parçası olarak görünüyor.
Aynen. Savaş demeyelim de kriz halinin, kriz döneminin bir parçası.
Krizin. Peki.
İşte bu e, çerçevede hazırlanan e, bir tatbikat senaryosundaki basın halkla ilişkiler fonksiyonlarını ölçebilmek için e, simüle edilen bu Chatter isimli, yani Twitter'ın simüle edildiği bu e, şeyde ortak sosyal medya platformunda diyelim, sosyal medya platformunda Sayın Cumhurbaşkanı'nın adıyla, birinci hata bu, açılmış bir hesap ve bu hesaptan Türkiye'nin S dört yüz füzelerini e, almasını çağrıştıran e, ve bu füzelerin ittifakta yaratacağı krizleri çağrıştıran e, mesaj paylaşımları.
Programda.
E, bunu tabii e, on beş Kasım'da e, Türkiye'nin gözlemci olarak veya aktif katılan olarak e, o bölgede bulunan e, kırk kişilik askeri heyetin başındaki e, tatbikat e, harekat merkezine rapor ediyor bunu ve kaldırılmasını istiyor.
Bir saniye oraya geçmeden önce e, bu şimdi böyle bir şey yaptığı zaman e, Cumhurbaşkanı Erdoğan adına oluşturulmuş bir hesap, bir sahte hesaptan bahsediyoruz. Böyle bir şey oluşturduğu zaman bunu denetleyen bir mekanizma yok mu orada? Mesela bir tane adam orada bu işi yaptı diyelim. Yani bir, ne bileyim özel olarak yapmış olabilir, bilmeden yapmış olabilir, şu olabilir, bu olabilir. Onun bir üstü yok mu? Bir üstü yok mu? Bir üstü yok mu?
Muhakkak. E zaten süreç onu gösteriyor. on beş Kasım'da bizim kıdemli Türk subayının müdahalesi ve yazmış olduğu şikayet mektubu e, doğrultusunda o hesap hemen kapatılıyor. Ama önemli olan o hesabın açılmış olması ve işte bu Chatter isimli e, programın içerisinde Sayın Cumhurbaşkanı'nın ve Türkiye'nin e, bence egemenlik konusuna giren S dört yüz tercihlerinin sorgulandığı, e, istemeden e, bence tatbikat senaryosunun dışına çıkılarak ki e, Bunu paylaşan kişinin de aslında aktif bir NATO çalışanı, yani kadrolu bir NATO çalışanı olmaktan ziyade Norveç'te bu tatbikat için tutulan sözleşmeli bir personel olduğu ve etnik orijiniyle alakalı çeşitli e, varsayımlar e, tabii ortaya atıldı. Yani onun e, maksadı aşan paylaşımları olduğu e, konusunda da e, tabii ki vurgular oldu.
Metin Bey, anlamadığım bir şey var burada. Şimdi bir sözleşmeli personel, belki sadece bu tatbikat için alınmış, belki başka bir şey için. Ya bu kadar önemli bir şeyi yaptığında onun üstünde ne bileyim bir yüzbaşı, bir binbaşı, bir yarbay, bir albay, ne bileyim bir general, ya kardeşim burada ne var, hangi isimler var falan diye bakmaz mı?
E, tabii ki yani burada dediğim gibi yani tatbikatın başladığı tarih e, baktığımız zaman yani Kasım ayı içerisinde bunun belki aylar öncesinde yazışmaları, senaryoların oluşturulmasını gerektirecek süreçler var. on bir Kasım, on yedi Kasım gözüküyor. on beş Kasım'da olay meydana gelmiş. Hemen olay meydana geldikten sonra belki saat yani dakikalar sonra belki birkaç saat sonra e, olay kapatılabilecekken niye bu kadar tutuldu? İşte bu yazışmalara, resmi yazışmalara niçin ihtiyaç duyuldu? Bunları, bunlar tabii hala sorulması gereken sorular ve NATO'nun kendi içerisinde yapması gereken bir soruşturma süreci. Ve bu sürecin e, sonucunu da mutlaka e, mağdur taraf olarak Türkiye'ye paylaşması gerekiyor ve hatta bence bu olay artık sizin benim konuştuğumuz bir konu haline de geliyorsa belki kapalı kapılar arkasında bu iş bir kriz süreci olarak e, şey yapılabilirdi, yönetilebilirdi. Ama artık doğrudan kamuoyunu da ilgilendiren bir konu olduğuna göre bence NATO'nun sorumluluğu sadece Türk hükümetini bilgilendirmek değil. Yani açık bir şekilde tüm kamuoyunu, uluslararası kamuoyunu bilgilendirmek.
Türk kamuoyunda bildiren.
Yani biz, ben halen daha olayı yakından takip eden bir e, eski T S K personeli olarak ve NATO'yu da bilen birisi olarak yani böyle bir e, kriz yaşanabilir ama e, on beş Temmuz sonrasında <laughs> süreçte de yine sürekli eleştirdiğimiz konu.
Siz hı hı.
NATO niçin Türkiye ile alakalı krizlerde bu kadar yavaş kalıyor? NATO niçin karar mekanizmalarını bu kadar hassas bir dönemde hem kamuoyunun hem de hükümetin hassas olduğu bir dönemde bu kadar yavaş çalıştırıyor? E, bunda bir art niyet olabilir mi?
Siz ne Siz ne dersiniz?
Soru işaretleri kafamıza geliyor.
Sizin sizin kafanızda mesela, sizin kafanızda belli ki sizin kafanızda da soru işareti var da, yani bu olay bir e, bilinçli olarak yapılmış ve bir süre orada, çünkü S dört yüz füzeleriyle ilgili rahatsızlığını bilmeyen yok artık dünyada.
Yani en, en
E, NATO'nun da Amerika Birleşik Devletleri'nde belki birazdan söyleriz de orada bir e, müsteşar yardımcısının açıklaması F otuz beş uçaklarını vermeyiz dedi bunun üzerine eğer S dört yüzleri alırsa, böyle bir tehdit de vardı. Cumhurbaşkanı da bitti kardeşim o iş bitti, aldık biz S dört yüz füzelerini dedi ve restini çekti. Şimdi bu bilinçli olarak yapılmış, son dönemde Batı'yla Türkiye'nin yaşadığı krizlerin bir parçası olarak görünebilir mi sizce?
ben
Yani bu ihtimal ne kadar var?
O kadar ihtimal vermiyorum. Yani bunu niye vermiyorum? E, bu olaylar Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklamasıyla e, kamuoyu tarafından bilinir hale geldikten sonra ve uluslararası medyada yankı uyandırdıktan sonra NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in yaşananlar bireysel eylem, NATO'nun görüşlerini yansıtmamaktadır şeklinde üç tane açıklaması, iki tane özür dilemesi, ikinci özür dilemesi Halifax'ta Sayın Genelkurmay Başkanı'na bizzat görüşerek yapması. Aynı şekilde Norveç Savunma Bakanı'nın e, bence bu tatbikatı düzenleyen e, ev sahibi ülke ve aslında bence asıl krizin kaynağı Norveç ve Norveç'in tatbikatta kullandığı sözleşmeli personel. Burada NATO'dan ziyade e, bu tatbikatın ev sahibi olan Norveç e, Savunma Bakanlığı ve Silahlı Kuvvetleri'nin en basit anlamıyla nezaketsizliğini görüyoruz.
Hı hı.
E, bir kaza olarak kabul edersek bunu. Onun da özüre yönelik açıklamaları var. Yani şunu anlamak lazım Yavuz Bey. Şayet NATO hani bir konuda rahatsızlığı varsa zaten o rahatsızlığını e, böyle e, çok dolaylı e, yollara başvurmadan birebir e, görüşmelerde sürekli mutat görüşmeler gerçekleşiyor biliyorsunuz. Savunma Bakanımızın, Sayın Genelkurmay Başkanı'nın, hatta Sayın Cumhurbaşkanı iki senede bir NATO zirveleri e, sürekli irtibat halinde olduğunuz ve aslında karar alma mekanizmasının bir parçası olduğunuz bir kurumdan bahsediyoruz.
Evet.
E, bunlar mutlaka kapalı kapılar arkasında konuşulurdu, görüşülürdü.
Buna gerek yoktu diyorsunuz yani. Buna gerek yoktu.
Aynen, e, aynen, aynen.
Eğer böyle bir kriz durumu olsa zaten e, kamuoyuna açık açık kamuoyuna yönelik açıklamalarda ya da ülkelere yönelik açıklamalarda yapılıyor.
Ve e, daha daha e, yapısal şeylerde beklerdim. Yani böyle bir sıkıntı olsaydı S dört yüz alımları, yani Türkiye'nin e, NATO'nun e, karar mekanizmalarında ve dediğim gibi standartizasyon süreçlerinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin e, çok büyük etkisi var. Simbiyotik bir ilişki var. Türkiye'nin de NATO'dan çok faydalandığı konu var. NATO'nun da Türkiye'den çok faydalandığı konu var. Hani bu tarz e, kamuoyuna doğrudan mal olabilecek, büyük e, küresel anlamda kriz yaratabilecek ve Türk kamuoyunun NATO konusunda e, kafasında soru işaretlerini zaten on beş Temmuz'dan sonra başarılı bir sınav veremiyorlar e, biliyorsunuz.
Hı.
E, böyle bir hassas dönemde bu tarz bir e, tatbikat senaryosu üzerinden ders vermeye çalışmak hani bana çokça e, devlet adamı veya nezaket veya centilmence bir davranış değilmiş gibi duruyor. E, tabii diğer ikinci olay da şu, e, ona da değinmek lazım.
Peki. Evet, diğer meseleye de bir geçelim. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın adına açılan hesaptan ziyade ve S dört yüz, Türkiye'nin S dört yüz e, alımı, tedariği ve e, Türkiye'nin e, Rusya ile olan son dönemdeki stratejik işbirliğinin NATO'da yaratacağı e, sıkıntıları çağrıştıracak şekilde ve doğrudan Sayın Cumhurbaşkanı'nın adını kullanarak yapılan e, bu bildirimden sonra veya bundan başka bir de biliyorsunuz NATO'daki o aynı tatbikattaki oyun senaryosundaki hasım ülke e, liderinin e, lider biyografisinde bir biyografi paketi veriliyor demek ki katılımcılara.
Atatürk'ün.
O biyografide e, Sayın e, yani e, büyüğümüz Ulu Önder Atatürk'ün resminin veya e, heykelinin e, de geçmiş olması. İkinci kriz de bu.
Heykelinin resmi diye söyleniyor zaten. Evet.
Evet, e, yani bu da gene kabul edilebilecek bir şey değil. Gene burada özensiz, en basit anlamıyla özensiz bir e, tatbikat hazırlığı görüyoruz. Özellikle tatbikat senaryosunda sıkıntı problem olmasa bile Norveç ev sahibi ülkenin, Norveç'in e, bu e, cari kısmında oyun oynandığı esnada e, böyle bir e, krize imza atması gene önemli e, bence.
Ya bu da bilinmeden olur mu Metin Gürcan? Yani Atatürk'ün resmini koyuyor adam oraya, bilmeden koyar mı bunu ya?
E, ama şimdi işte şeyi bilemiyoruz bakın, yani e, buradaki hazırlık e, gene aynı şekilde kasten mi koydu ilgili kişi veya bu e, kasıt hangi seviyede, e, bunu e, bilemiyoruz.
Hı hı.
İşte bu e, şeffaf bir şekilde yapılması gereken bir soruşturma süreci ve NATO'nun sadece Türk hükümetine değil, bizim yani Türk kamuoyuna da e, aydınlatacak bence bir e, hatta gerekirse görevden almalar, e, gerekirse bu idari
Sanıyorum bir o sözleşmeli personel de iş, iş şey bitirmiş, iş sözleşmesini bitirmiş Norveç, onu söylüyor.
e işte biz onu o kadar yetersiz görüyoruz. Yani o sözleşmeli personel şu veya bu nedenle bunu e, yapmış olabilir.
Ya özür yetmez diyor mesela Türkiye.
Onun sözleşmesinin iptali tamam, onu da kabul ediyoruz ama aynen senin dediğiniz gibi biz biraz daha yapısal e, şeylere, yani bunu bir üst denetim mekanizması veya Norveç Savunma Bakanlığı, ev sahibi ülke Savunma Bakanlığı'nda bu sorun niçin kaynaklandı ve bu ev sahibi ülkenin nezaretinde oynanan oyunda NATO'nun hiçbir gözlemci subayları yoktu. Onlar sizin dediğiniz gibi, yani Atatürk gibi dünyaya mal olmuş ve herkesin aslında tanıdığı, NATO'da herkesin en azından tanıdığı bir liderin e, böyle bir e, resmi nasıl gözden kaçtı, nasıl böyle bir hata yapıldı?
Evet. Yani
E, bu soruşturma süreçlerinden sonra anlaşılacak.
öz, özür yetmez derken Ankara neyi kastediyor olabilir? Orası da önemli çünkü.
Özür yetmez derken o bahsettiğim şey, yani e, soruşturma neticesinde ilgililer hakkında ne tür işlem yapıldı? Birkaç kişi günah keçisi seçilip e, onlara e, bir şekilde geçici bir ceza verilip olayın örtbas mı edilmeye çalışıldı? Yoksa ciddi ciddi, bakın şimdi burada iki önemli nokta var. Şimdi bunun kaynağını biz araştırıyoruz değil mi? Ne, neden oldu?
Evet.
E, birinci senaryo e, Norveç karargahında ve Avrupa'da.
Neden oldu?
Ve Avrupa'da da şunu da vurgulamaya çalışayım. Yani yaklaşık Türkiye'nin on beş Temmuz öncesinde yedi yüz NATO kadrosu vardı. Bu yedi yüz görevli personelin büyük bir kısmı e, haklarında e, hukuki süreçler olduğu nedeniyle, yakalama kararları olduğu nedeniyle Türkiye'ye dönmediler. Bu insanlar hala oralarda aktif. Yani aslında bir diaspora oluşuyor. Yani bu önemli bir nokta.
Evet.
Yani bir e, senaryoya göre belki
Hepsine de iltica hakkı tanındı bu arada. Yani onu da belki biz dinleyenlere aktarmamız lazım.
Evet, bir senaryoya göre belki e, bu diasporadan, yani e, FETÖ bağlantılı, ilintili e, kişilerin e, eski e, Askeri personelin etkilemesi sonucu bir olay da bu olabilir. Onu da bir soru işareti kafamızın kenarında tutalım. Daha farklı bir senaryo. Rusya'nın, bakın e, önemli bir şey. Hemen buradan Suudi Arabistan-Katar krizine gidelim. Yani krizi çıkaran temel şey neydi? İşte Katar'a, e, Katar'da bir haber ajansında Suudi Arabistan'la ilgili birkaç haberin çıkması. Bu haberlerin arkasında da Rusya ve Rusya'dan yönetilen e, operasyon diyelim, algı operasyon birimlerinin sosyal medyada e, özellikle Rusya kamuoyu oluşturma e, ve e, bu tarz e, kriz e, hassasiyetleri, sinir uçlarını çok iyi tespit edip oralardan vurma gibi e, farklı operasyonlarda yapabiliyor. İşte burada aslında Türkiye'nin de bu iş burada bitmedi, sadece özür dilemek yetmezden kastı bence işte şeffaf bir süreçle e, bu ilgili kişilerin ilintili olduğu, yani bu sözleşmeli personelin hem e, Atatürk'ün e, resmini veya heykelini düşman lider biyografisi paketine ekleyen hem de Sayın Cumhurbaşkanı'nın adını kullanarak e, Twitter'ı simüle eden Chatter programında e, şey açan, hesap açan ilgili kişilerin ilintili, bağlantılı olduğu şahıslar, arka plandaki azmettiriciler ve kimlerle bağlantılılar. Yani bu da bence aynı zamanda NATO'nun e, ciddi bir şekilde e, samimiyet testidir Türkiye'de.
Çok önemli.
Bunu da takip ediyoruz.
Peki, şimdi bu olay ortaya çıktıktan sonra şunu gördük. Sizin de demin bahsettiğiniz gibi birçok aslında NATO subayı Türkiye'ye dönmedi. Orada arama kararları var. Türkiye iadeleri istendi, olmadı. İlticaları kabul edildi falan. NATO ile ilgili zaten on beş Temmuz sonrasında e, Türkiye'de genel kamuoyu üzerinde bir, e, bir portre var. Yani olumlu bir portre değil o da aynı zamanda. Şimdi bu olay da ortaya çıkınca sanki Batı'yla, Batı ittifakıyla Türkiye'nin yaşadığı krizin bir parçası olarak değerlendirerek NATO'dan çıkalım. Hatta Amerika Birleşik Devletleri ile savaşacağız. Savaşmak istemeyenler Türkiye'yi terk etsin biçiminde yazılar bile çıktı bugün. NATO'dan çıkalım seslerinin de yükseldiğini görüyoruz. Bu NATO nasıl bir şey ki çok uzun olmadan böyle konsantre bir biçimde söyleyeceğinize güvenerek de soruyorum. E, Türkiye çıksa ne olur, devam etse ne olur? Yani çıkalım madem bu kadar başımıza bela açıyor, bu kadar sorun yaratıyor, çıkalım gitsin mi diyelim mesela? Bu kadar basit mi?
E, şimdi e, Türkiye'nin NATO ile olan evliliği e, bir kriz içerisinde olduğu kesin. Yani e, burada <laughs> çok ciddi bir belki kriz e, terapisi uygulamak lazım. E, hem Türkiye'nin hem de NATO'nun. E, Türkiye mesela Ankara, benim bir eleştirim şu olabilir. E, NATO'nun bir parçasıyız zaten. Yani e, NATO'nun karar mekanizmalarında Ankara sistem içinde meydan okuma diyorum ben buna. NATO'nun içerisindeki mevcut hoşnutsuzluğunu çok iyi e, dile getirebilir. Sistem içi meydan okuma. Ama sistem dışı meydan okumadan kastım kapalı kapılar arkasında değil de tamamen popüler e, gündeme e, bu işi e, şey yaparak, kamuoylarını da işin içine katarak ve iç siyasi tüketimin bir parçası haline getirerek e, NATO mevzusunu e, tartışmak ne kadar sağlıklı, bu bir. İkincisi, e, NATO açısından baktığımızda on beş Temmuz sonrasında gerçekten kamu diplomasisine çok önem veren, hatta bu konuda milyonlarca dolar bütçesi olan e, bir e, e, uluslararası güvenlik örgütünün üye devlet, hatta en önemli üye devletlerden birisi olan Türkiye, bakın doksan dokuz Kosova yüzde doksanlar düzeyi olumlu NATO algısı. Ondan sonra yine e, özellikle e, yüzde altmışlar yetmişler düzeyinde e, bu iki bin iki bin bir e, Türkiye, yani özellikle Körfez krizi sonrası. Şimdi en son işte Kadir Has Üniversitesi'nin yapmış olduğu bir dış politika anketinde yüzde on yediler, yüzde yirmiler, hatta artık yavaş yavaş yani olumlu NATO algısı kamuoyunda e, hasım olarak, tehdit olarak algılandığıyla alakalı çok ciddi gözlemlerimiz var.
Güven. Hı hı.
E, yani NATO e, aynen dediğiniz gibi. E, şimdi buradan da şuna gelmek istiyorum. E, bunu e, NATO'nun çok iyi görebilmesi lazım. Ama buradan da şuna gelmek istiyorum. E, Türk Silahlı Kuvvetleri NATO, NATO'dan çıkabilir mi? Hani e, popüler olarak biz bunu çok rahat konuşabiliriz. Bu konuda köşe yazıları üç dört paragraflık yazabiliriz ama bu işin bir materyal maliyeti var. Yani NATO'dan çıkmanın ekonomik maliyetini çok iyi hesaplamak lazım. E, ikincisi e, kültürel, yani stratejik kültür açısından da baktığımız zaman e, NATO'dan çıktıktan sonra mesela ben tamam çıkalım, bununla ilgili çok fazla e, yorum okuyoruz ama e, acaba nasıl bir model? Türkiye'nin mevcut e, güvenlik ortamında, bölgesel güvenlik ortamında tehdit algılarını e, minimize edecek nasıl bir model? NATO'dan çıktık da ne yapacağız? Nereye yanaşacağız? Bağımsız mı kalacağız? Yoksa Rusya, Çin, Rusya, Çin Türkiye'yi
Zor mu bu mesela? Zor mu bu Metin Gürcan? Yani şimdi NATO'dan çıktım, bağımsız kalmak mı zor? Ee, ne bileyim, herkeste bir Avrasya zaten değerlendirmesi yapılıyor. Rusya ile Çin'le bir işbirliğine gitmek mi zor? Orada Şangay Beşlisi ile ilgili zaten geçmişte Cumhurbaşkanı'nın açıklamaları vardı. Orada bir organizasyona dahil olmak mı daha iyi? Ya bu kadar sorun yaratan bir kurumun içinde niye kalalım sorusu şu anda son derece mantıklı görünüyor, e, dışarıdan bakınca.
şimdi yani o zaman e, bu soruya evet.
Yani ben şunu, şunu sormaya çalışıyorum daha doğrusu. İçeriden böyle çıktığınız zaman ne kaybediyorsunuz? Yani biz NATO'dan dediniz ya, Türkiye'de oradan faydalanıyor, onlar da Türkiye'den faydalanıyor. Ne kaybetmiş oluyorsunuz yani oradan ayrıldığınızda?
Şimdi en basitinden e, Türkiye'nin üye devlet olarak, yani iki bin on altı rakamlarıyla konuşuyorum, iki bin on beş rakamlarıyla, yani NATO'ya katkısı üye devlet olarak yaklaşık altı yüz yedi yüz milyon dolar civarı. Ama en basitinden NATO'dan sağladığı güvenlik e, faydası diyeyim ben, e, yaklaşık bunun on beş yirmi katıdır.
Hı.
Yani e, NATO'dan e, NATO standartlaşmaya, homojenleşmeye çok önem verir. Kullandığınız e, piyade tüfeğinin fişeği bile yedi altmış iki milimetre NATO standardıdır.
Hı hı.
Yani NATO demek kalite demektir. NATO üyesi ülke e, işte standartlaşma anlaşmaları var, stanaklar. Ondan sonra NATO'nun e, çeşitli referans numaraları var, sertifikasyon kodları var. Bunları aldığınız zaman mesela Orta Doğu'ya, e, Uzak Asya'ya, Orta Asya'ya savunma sanayiniz daha rahat açılır. Çünkü NATO standartında mal hizmet üretiyorsunuz demektir.
Kalite göstergesi diye bakıyorsun.
E, kalite göstergesidir. Artı stratejik kültür, yani e, Türkiye'yi e, batıya bağlayan, batı savunma bloğuna bağlayan önemli bir çapadır. Siz bu çapadan kurtulmak, yani bu çapa mı yoksa bir zincir mi? Çapadan kurtulursanız e, rüzgar alabilirsiniz ama gideceğiniz istikameti biliyorsanız, eğer bilmiyorsanız o çapadan kurtulmuş olmak e, size çok fayda sağlamayabilir. Bir zincir olarak görüp onu koparmak da isteyebilirsiniz ama kopardıktan sonra e, bir yere kendinizi sabitlemeniz lazım. O sabitleyeceğiniz şey kendi kapasiteniz mi? E, Türkiye şu anda tamam e, savunma sanayisiyle, silahlı kuvvetleriyle e, bölgesel güç olma yolunda ilerliyor ama e, şu mevcut kaotik dönemde e, ne kadar bağımsız kalabilirsiniz? Orası ayrı bir soru işareti. İkincisi, Rusya'ya döndüğümüz zaman da bakın NATO beşinci maddesi, ortak savunma, artı bütün kararların NATO içerisinde konsensusla alınması, yani bir ülke veto ettiği zaman hiçbir kararın uygulanamaması, e, kurumsallaşmış bir güvenlik şemsiyesinden bahsediyoruz. Mesela Rusya ile Belarus arasındaki ilişkiye bakalım. Yani Rusya yanlısı en e, en Rusya yanlısı Avrupa ülkesi diyelim. Yaklaşık yirmi sene veya Orta Asya'da Rusya'ya çok yakın duran Özbekistan'a bir bakalım, Kazakistan'a bir bakalım. Ee, Rusya ile olan güvenlik e, ilişkisini ne kadar kurumsallaştırabilmişler? Orta e, bağımsızlıktan beri geçen yaklaşık on beş yirmi seneden bahsediyoruz. Bir NATO seviyesine getirebilmişler mi? Yani e, bu da önemli bir nokta. Yani e, NATO eşitlik sağlar. Karar alma mekanizmalarında bütün ülkeler eşittir. E, bu eşitlik ile, bu kaliteyle e, muadil e, NATO'dan çıktığınızda yeni bir güvenlik şemsiyesini Türkiye girebilir mi? E, bununla ilgili benim çok çok ciddi sorularım var. Artı bir de bu maliyet demektir. Yani e, kabaca hesapla söyleyelim. Bir kenarda yüz elli iki yüz milyar dolarınız varsa neden çıkmayasınız? Ama o yüz elli iki yüz milyar dolarınız yoksa e, NATO e, sizin verdiğinizden daha çok e, size verdiğiyle e, yani aranızdaki ilişki e, sizin aldığınızla tanımlanır.
O kadar mı?
Ki şu anda da Türkiye'nin durumu öyle.
Tabii çok da zor bir durum. Şimdi işte bir ortak savunma örgütünden bahsediyoruz. O ortak savunma örgütünün en etkili üyesi Amerika Birleşik Devletleri. Amerika Birleşik Devletleri ile yaşanan sorunlar ortada. Sizin düşman olarak tanımladığınız gruplarla E, sizden daha iyi ilişkide olan bir e, yapıda böyle bir gerçekten e, böyle bir tablo hiç yaşanmış mıydı? Hiç hatırlıyor musunuz? Ya da okudunuz mu?
Yani işte şu anda okuduğumuz, yani tarih açısından yetmiş dört Kıbrıs Barış Harekatı öncesi ama orada e, genelde NATO ile değil Amerika ile doğrudan ikili kriz söz konusu.
Baktınız mı? Belki evet.
E, bu aslında e, dediğim gibi Türkiye'de bir hükümetin iki kamuoyunun NATO konusundaki güven bunalımı ve NATO'nun e, bu güven bunalımını e, giderecek aktif bir tutum içerisine girmemesi. İkinci bir noktada gene Suriye'de, özellikle Suriye kuzeyinde hem IŞİD'le mücadele hem de diğer terörist unsurlarla mücadelede NATO'nun Türkiye'yi yalnız bırakması ve bizim e, Suriye'deki çabaları NATO'laştıramamamız. E, bu da ikinci NATO'nun eleştirilmesi gereken boyut. Halen daha bence mesela işte e, bu kriz sonrasındaki e, kamuoyunda ve karar alıcılar boyutunda yaratmış olduğu infiali gördükten sonra en basitinden bir NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'in biz bir Ankara ziyareti olmasını beklerdik yani en azından hani bir gelip e, bu özürünü aynen öyle doğrudan e, aynen Sayın Cumhurbaşkanı tabii ki Sayın Cumhurbaşkanı ve Sayın Genelkurmay, yani bir Genelkurmay ziyareti, bir e, külliye ziyareti e, çok daha olumlu bir algıya neden olabilirdi.
Telefonla, telefonla, telefonla geçiştireceğine gelip yapabilirdi.
E, çabalamamaları. Yani mesela bu anlamda baktığımız zaman yani Putin'in, Rusya Devlet Başkanı Putin'in bence <laughs> Türkiye'deki olumlu algısı NATO Genel Sekreteri Stoltenberg'den çok daha e, yüksektir. E, bunun sebebi Türk kamuoyu mu?
Batı,
E, bunu NATO'nun şapka önüne koyup çok ciddi sorması lazım.
Batı, ba, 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 dayanıyor.
Dediğim gibi kamu diplomasisine geliyor iş, gene tıkanıyor.
Batı, batıdaki herhangi bir liderle karşılaştırsanız aynı sonuçta çıkar ortaya. Bir de tabii enteresan bu durum. Bu bilgiyi de verelim. Size de teşekkür edeceğiz sonra. Bu skandalı ortaya çıkartan ismin yaşadıkları da çok enteresan. Ee, Türk Subay Binbaşı Ebru Nilhan Bozkurt, Balyoz döneminde cezaevi süreçleri yaşayıp e, ordudan ihraç edilen sonra geri dönen Anayasa Mahkemesi kararıyla bir subay ve bunları ortaya çıkarttı.
Tabii ki.
Gerçekten çok enteresan ülke Türkiye. Gerçekten neresini konuşsanız her yerinde haber olan e, böyle bir garip bir dönemden geçtiğimizi düşünüyorum ben de.
Yani iki sene, üç sene önce casus en hafif tabiriyle veya vatan haini veya terörist olarak tanımladığımız insanlar. Bakın burada da önemli bir nokta var. Takdir edilecek bir nokta. Yani kadın bir subayımız küsmemiş olması.
Evet.
Yani her şeye rağmen vatanına, milletine, askerine, ordusuna küsmemiş ve zamanında bir müdahaleyle belki bakın bu krizde eğer oradaki askerlerimiz, tatbikatta görevli askerlerimiz müdahale etmeseydi, aynen dediğiniz gibi maksadını aşan olay e, ileride çok daha büyük bir e, komplo şeklinde karşımıza çıkabilirdi. E, yani her şerde bir hayır vardır <laughs> mantığıyla ben biraz bakıyorum.
Bu
Yani oradaki personelin dikkati ve yerinde müdahalesi sonrasında bu kriz süreci açılabildi. Umarım NATO, NATO'nun stratejik karar e, süreç şeyleri
biz bilmeden de aşılabilir miydi Metin Gürcan? Bu iş hiç biz bilmeden de aşılabilir miydi?
Ee, zor. Çünkü artık dediğim gibi yani e, şey çağında yaşıyoruz. E, yani e, çok ciddi sosyal medya etkisi artık haber, siz gazetecisiniz, çok daha yakından takip edersiniz. E, haber e, alma süreçlerinin ne kadar hızlandığı ve ne kadar bir evrime e, tabi oldu.
Evet, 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 evet.
Yani bence Sayın Cumhurbaşkanı açıklamasa bile bu iş kapalı kapılar arkasında biz bilmeden halledilebilir miydi? Belki sormak istediğiniz soru bu.
Evet, aynen bu.
E, ben e, ihtimal vermiyorum çünkü bu bir şekilde mutlaka önce sosyal medyaya düşer, daha sonra gazetelerde e, haber olurdu, medyada haber olurdu. Bence bakın e, şunu da e, Sezar'ın hakkı Sezar'a diyeyim. Sayın Cumhurbaşkanı'nın müdahalesi haklıdır ve yerindedir. Onu da söylemek lazım.
Tabii.
Çünkü e, eğer en üst seviyede bu rahatsızlık dile getirilmeseydi belki ileride çok daha sıkıntılı, e, problemli bir süreçte karşı karşıya kalabilirdik.
Sıkıntılı tablolar or- ortaya çıkabilir. Peki.
Yani bunun bence bu şekilde ifade edilmesi en doğru yöntemdi. Bir an önce ve en üst seviyede bu rahatsızlığın dile getirilmesi doğru bir iletişim stratejisiydi ve yerinde kullanıldı.
Çok peki. Çok teşekkür ediyoruz Metin Gürcan. Hemen hemen her şeyi konuşmuş olduk. Çok sağ olun. Çok katkı sağ